Biraz da kaldırabilir misin? Biraz daha. Tamam. Tamam. Bırakabilirsin. Şimdi burada geliyorum. Dur aşkım, sen çarpmasın.
Önce o tarafı takalım. Burada tekrar ölçeriz.
Tamam. Yok, burada ölçmek yok. Sadece ağaç var sadece burada.
Ha doğru. Tamam.
Kaldır. Dur, kesir almam lazım önce. Tamam mısın?
Evet.
Geldim aşkım. Şöyle ön çakmaları yapalım önce. Kaldır biraz yukarı. Tamam, bunu sabit ettik mi? Artık çivileri uçlarını yam şey, şey, yamultabiliriz. İçeridekileri. Tamam, bunu sabit ettik mi? Artık çivileri uçlarını yam şey, şey, yamultabiliriz. İçeridekileri. Tamamdır aşkım. Ellerine sağlık aşkım.
Senin de.
Tamam, bu biraz bitmiştir.
Senin de.
Artık kalıba geçebiliriz.
Sırada kalıp mı var?
Evet. Ama önce içeri çivileri şey yapalım. Yamultalım.
Gök gürlüyor.
Yağmur da gelecek.
Evet. Şu tarafta bayağı bir bulutlanma oldu.
Hı hı.
Kümülonobuslar geldi.
Karkasımızı çaktık. Şimdi zemini beton dökebilmek için zemini kalıp çakmamız gerekiyor. Kalıp çakmak için de şu anda ağaçlardan itibaren on santim kadar, sekiz on santim kadar buraya boşluk bırakacağız. Beton, direkler betonda kalması için. Aynı şekilde buradan bir on santim arkasından geçeceğiz ve etrafı böyle on santim etrafı beton olmuş olacak. Şöyle bir kapağımızı da hazırladık. Daha önce bırakmıştık. Biraz önce onu da çaktım. Birer tane çivilerle ki daha sonra bunu sökebilmesi kolay olsun diye. Ona göre bu şekilde zemine göre ayarlayacağız. Şu fazlalıkları, çukur olan yerleri de şuradaki molozlarla dolduracağız. Ve tuvaletimize göre boru tesisatımızı da ona göre ayarlayacağız daha sonra.
Bayağı serinledi değil mi?
Serinledi.
Yağmur neredeyse her an başladı, başlayacak gibi. Ah, artık akşam da oldu neredeyse.
Baş, baş kapağını şey, bir çivili şey sabitleyeyim de düşmesin.
Bakalım.
Düşerse içine girip almak zor olur çünkü. Bir de fazla çivi çakmak istemiyorum ki ben bunu daha sonra sökeceğim için sabitleyecek kadar çivi çakıyorum. Kaymayacak kadar. Bir tane de karşıya çakalım.
Her zaman az veren candan verirmiş. Bana biraz sevgi, biraz ümit ver. Kim demiş sevenler çok şey istermiş. Avuç içi kadar mutluluk yeter. Her zaman az veren candan verirmiş. Bana biraz sevgi, biraz ümit ver. Kim demiş sevenler çok şey istermiş. Avuç içi kadar mutluluk yeter. Açtım ellerimi dilenci gibi. Çok görme ne olur, çağırma geri. Küçük bir çocuğun sevinci gibi. Avuç içi kadar mutluluk yeter. Avuç içi kadar mutluluk yeter.
Ağzına sağlık aşkım. Süpersin aşkım. Güzel motive ediyorsun beni aşkım.
Gerçekten de öyle değil mi?
Evet.
Motivasyonun dibine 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 Güngör.
Evet aşkım. Çok sağ ol aşkım.
<laughs> Benim <laughs> işim motive etmek zaten.
Tabii ki.
<laughs> Önce kendimi, sonra etrafımda kim varsa herkesi.
En güzel aşk.
<laughs>
Çift çakarsam bu artık.
Çok seviyorum. Hayata aşkla bağlıyım. Etrafımdakilerle de o ışığımı da paylaşmak istiyorum. <laughs> Bazı arkadaşlar diyor ya çok gülüyorsunuz. <laughs> Yani yapı meselesi. Hayata bakış meselesi. Hakikaten şarkının da dediği gibi avuç içi kadar mutluluk gerçekten yeter yani. Ne işte saraylarda yapabilirsiniz ama içinde mutlu olmadıktan sonra hiçbir şey ifade etmiyor. Ama böyle küçük kulübeler, işte böyle küçük küçük ağaç işleriyle falan oynayıp mutlu olduktan sonra her şey saray.
Kesinlikle aşk, katılıyorum. Minik sarayımızı yapıyoruz aşkım.
Evet, minnak saray. Çok güzel olacak.
Hı hı. Evet.
Ya şeyde dün mes- mesela şeye uğradık gelirken e, yol üzerinde hep dikkatimizi çekiyordu planda olduğu için. Sazlık karga değil mi Güngör? Karga da var, sazlık da vardı.
Tabii, evet.
Satan bir firma vardı, işte uğradık, o kargaları beş metre idi. E, uzunlukları, boyları iki metre mi, iki buçuk muydu?
Biz iki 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 sorduk aşkım.
iki metre mi sorduk biz?
Biz iki metreden sormuş.
iki metre sorduk, bin lira dedi. Ee, sonra işte acaba hani etrafını böyle ağaç çaksak onun maliyeti ne kadar olacak, ama onun maliyeti yine bir tık daha fazla olacak muhtemelen yani.
Ağaç daha pahalı gelir aşkım.
Ha?
Ağaç daha pahalı geleceğini düşünüyorum.
Yani ben de öyle düşünüyorum. E işte o beş metre, yani bunu şöyle bir etrafını çevirirsek hem böyle dışarıdan da böyle güzel bir yazlık görüntü olacaktır. E, hem de hani o gölge oyununu da engelleyecektir. Güngör tabii çok şey istiyor, pisuar istiyor. <laughs> Yıllardır, yıllardır kamp alanlarına gittiğimde falan hep böyle şey yapar yani, ya bak burada da pisuar yok, keşke olsaydı falan diye.
Pisuarsız olmaz.
Aslında haklı bir yanda yani.
Ya şimdi şöyle şey, ya şöyle normalde tuvalette yani çok fazla, şöyle söyleyeyim, çok fazla küçük tuvaletimize gittiğimiz için eğer pisuar olursa özellikle erkekler için tuvalet daha temiz kalacaktır.
Yani.
Yani günde on sefer tuvalet işine gittiğini düşünüyorsan yaparken on sefer pisuar kullanmış olacak. Ama öbür türlü öbür türlü kapağını kaldırıyor, şey yapınca kirlenmiş oluyor. Ve temizlik artıyor.
Tabii yani temizlik için de öyle, bir de pratiklik için de öyle.
Pratik anlamda.
Zaten sen önce kendine <laughs> istiyorsun bahçede.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> O yüzden yani hemen şuraya, bu arkada bir yer kalacak ya, zaten buranın hani taş duvarı falan yapılacak. Şu bölgeye bir tane pisuar herhalde yapacağız gibi görünüyor. Evet, öyle bir şeyler yapacağız bakalım.
Bir de şöyle, şöyle düşünüyorum. Taharet, eğer benim şu anda mesela omuzum çıktıktan sonra yaklaşık bir ay boyunca bütün tuvaletler çok zorlu çektim. Bütün <laughs> şeyler neydi o? Unuttum şimdi. Ha, pardon.
Taharet musluğu.
Evet. Bütün tuvalet taharet musluğu hep sağda. Ama sağ kolu kullanamazsan sol kolunu açamıyorsun, şey yapamıyorsun. Benim şu anda hedefim, eğer hayal, ya hayal ettiğim şu anda kullanacağımız burada tuvalete sağ ve sol iki tarafa birer tane şey koyacağım.
Musluk koyacağım. Hangisi istersen ikisinden bir tane artık bir taharet için kullanabileceğiz.
Yürü be Güngör. Kim tutar seni?
Onu çok zor çekiyorum.
Koy iki tane, dört tane koy Güngör.
Bir sağ bir sola.
<laughs>
Hangisi istiyorsa onu kullan.
Yap vallahi. Nasıl gönlün istiyorsa.
Vallahi çok çok zorlandım çünkü.
E tamam. Hayal ettiğin gibi.
Hem bir sağlı solu istediğini kullan.
<laughs> Hem salaklar için hem solaklar için.
İster sağı ister Aynen rahat rahat tuvalette şey kullanmış olacağız.
<laughs> Peki.
Ben şu parçayı kesip ucuna ekleyeyim.
Evet. Şimdi ben ne yapıyorum? Benim görevim ne?
Yani şu anda ise yapabileceğim bir şey yok. Kesip çakarken lazım o.
Bakıyorum. Ben böyle bakıyorum o zaman.
Yani çakarken tutmanı isteyebilirim.
<laughs> Tamam.
Ben önce şunu bir keseyim.
Her zaman yanındayım.
Tamam aşkım. Yağmur bakmaya başladı.
Aa, pıt dedi bana da geldi seninle beraber aynı anda. E, gelecek zaten belli.
O zaman toplamak lazım bu malzemeleri.
Oh, bir tane daha geldi.
Evet, hızlanmaya başladı.
Oh evet. <laughs>
Neyse insan güneş yakmıyor şimdi.
Ben bari şu sandalyeleri toplayayım.
Toparlıyor musun aşkım?
Biraz daha kulübenin e, tepesi de o şeye ağaca pıt pıt sesi vuruyor ya yağmurun.
Hı.
O kadar güzel oluyor ki.
Evet aşkım.
Belli ki bu akşam pıtı pıtı yağmur sesinde romantik takılacağız Güngör. Oo, bu nasıl bir dolu?
Hmm.
Bakar mısınız? Güneş panelleri.
Şu anda küçük aşkım bir şey yapmazlar. Daha büyürse sıkıntı. Şimdi çok var, mercimek gibi.
Şimdi şey yapıyoruz. Zeminin kenarlarını, beton altı olan kısmını dolduruyorum ki aynı seviyeye getirmeye çalışıyorum şeyle, fosforlu kapağınla ki daha az arç gitsin diye. Bayağı doğru şöyle burası yapmak istedi. Şurası da ise tuvalet geleceği için tuvaletin boruları artı evin giderini bağlayacağım için biraz biraz açıyorum burasını. Boru yerlerini ayarlıyorum. Bir bir sonra borusunu döşeme, döşeme yapacağız. Of. Hadi mola verelim şimdi. <laughs> Bak bayağı temizledim gene, bak bayağı iş yaptım yani. Çıtalı dengeliyor, bak, bakıyor, kontrol ediyorum. Biraz daha doldurmam gerekecek. Şeyler ya bayağı iyi. Orası bu şekilde yapıyoruz. İşte gider kısım kazması biraz yorucu oluyor, o kadar.
Hoş geldin.
Hı? Hoş bulduk aşkım. Ben şu bakayım kekikle bakayım, kekik var mı?
Hmm, evet, kekikler kokuları gelmeye başladı artık. Aşağıdaki arazide var Güngör.
Şimdi ben ona bakmaya gidiyorum.
Biraz varsa alırım. Uf, double double olmuşlar. Evet. Şimdi sana birazcık su vereceğim ben. Gel bakalım. Bana mı söyleniyor acaba çekil oradan diye Güngör?
Hı. Yuva yapmış ya şimdi camın üstüne boşlar arada.
<laughs> Yavrusuna. Ama çıkmadı herhalde kabuktan yavrusu.
Çıksaydı sesi duyulur, cik cik şey yapardı artık. Öterdi onlar da.
Ama çok güzel oluyor Güngör'cüm.
Bence de güzel oldu.
Güzel ilerledik. Yani yine de iki günde bir düzleştirebildik bile yani. Bayağı taşları yığdık. Bugün öğlen başlamamıza rağmen yine de fena değildik.
Dün bir ay yağmur yağmıştı. Bugün fazla çalışamadık bugün.
Dün hiç çalışamadık ki yağmurdan sonra zaten.
Zaten bu çamurda görünmez zaten.
Evet.
Ama güzel oldu. İçime sindi aşkım.
Benim de sindi. Çok merak ediyorum nasıl olacak diye.
Tuvaletin şeyini ölçmem lazım. Deliğini de, de getireceğim yeri ölçmem lazım.
Hmm.
O işe çıkıyor çekmem lazım. Ağır var ama.
Yatağın altında burada.
Onu çıkartmak zor işte.
Hmm. Haklısın. O kolla birazcık sonra ben sana yardım ederim.
Hı hı.
Beraber çekeriz.
Ben kendi içimi çıkaracağım. E hadi gel o zaman.
Eline sağlık aşkım, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Tam ortası şurası oluyor galiba.
Vereyim istiyorsun metre üç yüz.
Yo.
Ben tahmin olarak orası.
Zaten şurayı çizdik ya.
Gel.
İşaretledik ya. Evet. Bir buçuğa, bir buçuğa bir yirmi. Net içi.
Evet. Bir buçuğa bir yirmi. Evet.
Evet.
Bir yirmi.
Şimdi duş için bakıyorum mesela. Çünkü içeri bir rafta koyacağız. Şimdi a, duşu da bu tarafa takacağız. Tuvalet de böyle bakacak değil mi? Çünkü kapılar böyle, böyle bakmak daha akıllıcı olur.
Dışarısı. E şöyle olur zaten.
Ha, havalandırmaları burada olacak.
Hı.
Yine güney cephesinde olacak. Ee, yani evet.
Ama üstü açık yapabiliriz onu.
Şurada şöyle duş. Ha?
Üstü açık yapabiliriz.
Üstü açık.
Yaz boyunca tutabiliriz.
Ya aslında yaz için hemen kapatmamıza çok gerek olmayabilir. Çünkü zaten hafif arkaya doğru çatıyı eğimli yapacağız. Yani böyle çatı yapmayacağız da normal düz çatı bir, biraz eğim vereceğiz ki yağmur suyu akabilsin diye arkaya doğru. Ama onu dediğim gibi belki şimdilik bu yeşil şeylerle, delikli kullanılan malzemeyle kapatabiliriz.
Hı hı. Güneşliklerde.
Ya da çakabiliriz.
Şu, şu boşluğu sazlık payı için düşündüm ben.
Peki sazlığın üstüne mi lambiri çakacaksın?
Evet.
Öyle mi planladın?
Şimdi bak. Şuraya sazlık koydum. Araya bir çıta daha şöyle içe bir çıta daha gelecek. Yani çıta içine gelecek şöyle.
Ha bir iki tane yapacaksın. Sazlık arada mı kalacak?
Evet.
Ha olur.
Bak mesela şu sazlık kadar işte. Bak sazlık payı kadar.
Tamam olur, güzel olur. Kötü olmaz tabii ki.
O zaman bu lamba kendi lamba
O zaman bu dışarıdaki bu ağaç da güzel olur.
Evet.
Ama o zaman hmm, tamam.
Dışı boyamak boyayınca ama dışarı gözüksün diye.
Evet boyayacağım. Hem içeriden hem dışarıdan.
Hı hı. Böyle bir sazlıklar böyle geldiği için yaralı.
Şey içeriden boyamayacağım. Pardon, içeride lambiri olacak. Sadece şey yaparız. Ağaç koruyucudan atarız. Empreyi atarız.
Evet.
O kadar.
Şöyle, şöyle beton bak şu beton şu beton diyecek şöyle şöyle şekilde duracak.
Sazlıkları.
Hmm.
Şöyle dizmiş. Dizilin dizilin. Tık tık böyle dizeceğiz. Arkasından da bunu çaktığım zaman da böyle şey etrafını sabitlenecek.
Tamam. Önce sazlığı dizeceğiz.
Sonra bu Evet.
Ondan sonra bu çıtaları çakıp lambiriyi düşeceğiz.
Ve içerisi, içerisi düz olacak. Düz, bunu.
Anladım. Tamam.